Günaydınlar değerli izleyenler. Güne merhaba ile karşınızdayız. Yavaş yavaş hafta sonuna doğru ilerliyoruz. Bugün günlerden 2 Şubat Perşembe. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Bizlere 0552 888 68 68 numaralı WhatsApp ihbar hattımızdan veya Aksaray Belediyesi TV, Facebook ve Twitter adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Haber turumuz başlıyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrardan merhaba diliyoruz ve ilk haber turumuza Sabah gazetemizle başlıyoruz. Bakalım dünün bugüne yansıyan haberleri nelerdir? İlk olarak ulusal gazetelerimizin öne çıkan sayfasına yansıyan haber başlıklarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Bakalım Sabah gazetesinin ilk haberi Türkiye düşmanlarına selam duruyor haber başlığı atılmış. Hemen haber başlığının ayrıntılarını sizlere aktaralım. Başkan Erdoğan OHAL kararnamelerini iptal edeceğiz diyerek PKK ve FETÖ'ye savunma sanayisine dokunacağız diyerek güçlü Türkiye'den rahatsız olan Batı'ya selam veriyorlar diyor. Ege'deki haklarımızdan vazgeçmek istiyorlar, eski Türkiye'yi vaat ediyorlar, milletin kazanımlarını yağmalamak istiyorlar diyor başlığında sözleri var. Evet, adını doğru koymak lazım. Bunlar ülkenin yönetimine değil, milletin kazanımlarını yağmalamaya talipler. Milletimiz 14 Mayıs'ta herkese cevabını verecek sözleri evet atılmış. Türkiye düşmanlarına selam duruyor haber başlığının altındaki ayrıntılar bunlar. Hemen köşe haberimize bakalım. Ücretsiz yemek için hazırlıklar tamam diyor. Milli Eğitim Bakanlığı 5 milyon öğrenciye ücretsiz yemek uygulaması 6 Şubat'ta başlıyor. 20 bin öğrenciye ücretsiz yemeğin verileceği Amasya'da yarı yıl tatilinde bile çalışan ekipler menüleri belirledi, hazırlıkları tamamladı diyor.
haberimizde. Hemen altında bir haber başlığı gözüme çarpıyor. Altılı Masa'nın vaatleri çoktan hayata geçirildi diyor başlıkta. Evet, ülkeyi yönetme iddiasındaki Altılı Masa'nın mutabakat metnindeki vaatlerin zaten AK Parti'nin hayata geçirdiği hizmetlerden kopyalandığı ortaya çıktı. Eğitimden sağlığa, kadına destekten sosyal yardıma kadar tüm vaatler zaten hali hazırda uygulanan hizmetler diyor. Sabah gazetesinin öne çıkan Altılı Masa'nın vaatleri çoktan hayata geçirildiği haber başlığının altında. Evet, Sabah gazetemizde öne çıkan haber başlıklarına bakıyorum. Hemen bir diğer haber gazetemizde devam edelim. Türkiye Hürriyet gazetesi var. Şöyle alalım. EYT maaşına Şubat ihtimali diyor manşeti var ilk sayfasında Hürriyet gazetesinin. Hemen okuyalım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan TRT kanallarının ortak yayınında EYT'lilerle ilgili sürecin bir an önce sona erdirilmesinin talimatını verdiğini açıkladı. Hemen altındaki ayrıntıları sizlerle paylaşalım. Evet, çok kapsamlı çalışma yürütüldü ve sona geldik. AK Parti olarak bir an önce teklifi yasalaştırarak vatandaşlarımızın haklarını vermek istiyoruz. EYT kapsamında emekliliğe hak kazanan vatandaşlarımızın ilk aylıkları Şubat ya da Mart gibi bağlanabilir diyor. Bu akşam Grup Başkan Vekili ile görüştük. İşi geciktirmeyelim bir an önce diye sözleri var. Ve hemen yan tarafında bir köşe haberi var. Faizi daha düşüreceğiz diyor. Şu anda faiz diyor %9 ve bunu daha da düşüreceklerinin bilgisini vermiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Hemen bir bakıyoruz, üst başlığımızda da Barış Manço Ekim'de sahnede diyor. Hemen altındaki haberin ayrıntılarını sizlere aktaralım. 1 Şubat 1999'da aramızdan ayrılan Barış Manço'nun en büyük hayali Cumhuriyet'in 100. yılında senfoni orkestrasıyla sahneye çıkıp 2023 şarkısını seslendirmekti. Şimdi o hayal teknoloji sayesinde gerçek olacak. Barış Manço o konseri Ekim ayında hologram tekniğiyle sahnede vereceklerinin bilgisini vermiş Hürriyet gazetesi. Evet, biz de Aksaray Belediyesi TV'si olarak saygı ve sevgi özlemle anıyoruz Barış Manço'yu. Hemen diğer haber başlıklarına bakalım. Astıkları Menderes'in sloganını çalıyorlar diyor haber başlığında. Şöyle bir bakıyoruz.
EYT parasını kasaya koyduk diye küçük bir haber başlığı görüyorum. Kahvaltıda buluştuğumuz Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, EYT'den borsaya kadar ekonomiyle ilgili önemli açıklamalarda bulunmuş. Evet, maliyet 255 milyar lira olduğunu yazmışlar. EYT'nin maliyeti 255 milyar lira. Bu parayı Aralık'ta kasaya koyduklarını, gıdada da fiyatlarının artıracak hiçbir gerekçe olmadığını söylüyor. Kontrol altına alınabileceğinin bilgisini vermiş. Evet, kahvaltıda buluştuğumuz Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, EYT'den borsaya kadar ekonomiyle ilgili önemli açıklamalar yer alıyor Hürriyet gazetesinde. Evet, Hürriyet gazetesinin ilk sayfasında öne çıkan haber başlıklarını da sizlere aktardık. Bir diğer haber gazetemiz ise Türkiye Gazetesi ile devam ediyoruz. Bakalım Türkiye Gazetesi'nin öne çıkan haber başlıkları nelerdir? Evet, bir üst başlık görüyorum. Üst bir manşet atılmış. Yağmalama peşindeler diyor. Az önce diğer gazetelerimizde de bu habere yer vermiştik. Erdoğan grup toplantısında altılı masayı eleştirdi diyor. Meclise gelmeyen vekillere tepki gösterdi. Hemen bir bakalım ayrıntılar nelerdir? Evet, muhalefette diyor masa altı ortakları HDP'ye ve FETÖ'ye selam veriyorlar. Batı bize aferin diyecek diyorlar. Yazıklar olsun, bunlar ülkenin yönetimini değil, milletin kazanımlarını yağmalamaya çalışıyorlar demiş. Evet, Kılıçdaroğlu'na ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şöyle seslenmiş. Memleketin her işi gibi muhalefetin adayının sloganını bulmak da bize kaldı. Madem Bay Kemal ifadesini o kadar sevdi, öyleyse kendisine yeni sloganını vereyim demiş. Bay Bay Kemal diye haber başlığının altındaki açıklamalar bunlar. Evet, vekillere de bir gönderme yapmış Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Genel kurul toplantılarına katılmayanlara milletim hakkını helal etmez. Eğer kim gelmediyse ben de onlara hakkımı helal etmiyorum. Görevini yerine getirmiyorsan aldığınız maaşlar sizlere haramdır demiş Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hemen altındaki diğer haber manşet başlığına bakacak olursak, Güney Azerbaycan özgürlük ateşini yaktı, asırlık işgali bitirmek için tarihi hamle diyor. Hemen haberin detaylarını sizlere aktaralım. Karabağ Zaferi uyanışa yol açtı. 100 yıl önce İran'ın topraklarını işgal ettiği Güney Azerbaycan Türkleri Kurtuluş Meclisi'ni kuruyor diyor. Evet, büyük uyanış başladı. Karabağ Zaferi ve Türk coğrafyalarındaki uyanış İran işgali altındaki Güney Azerbaycan halkını da derinden etkiledi. 35 milyon Türk özgürlük için harekete geçti diyor.
Güney Azerbaycan Milli Meclisi kuruluyor. Türkiye ve Azerbaycan'da 4 toplantı gerçekleştiren Azatlık Komitesi Ankara ve Bakü'den tam destek gördü. O duvar yıkılacak diyor. Evet, Türkiye Gazetesi'ne konuşan komite üyesi Doktor Mehmet Rıza Heyet yeniden evet azatlık türküleri söylemeye başlandığının bilgisini vermiş gazeteye ve bizim bölgelerle ilgili kirli senaryolar yazılıyor. PKK tehditleri var. Misyonumuz Güney Azerbaycan Türk'ünün haklarını savunurken diğer yandan da Türkiye ile Asya arasındaki kurulan Fars, Ermeni duvarını yıkmak olacak diye konuşmuş. Güney Azerbaycan özgürlük ateşini yaktı. Haber manşetinin altındaki detayları sizlere aktardık. Hemen diğer başlıklara şöyle bir göz atalım. Evet, İstanbul'a pazar günü kar geliyor diyor. Kar yağışı Anadolu'yu büyük oranda etkisi altına aldı. Birçok şehrimizi beyaza bürüdü. Yüzlerce köy yolu ulaşıma kapandı. Meteoroloji Diyarbakır, Şanlıurfa, Şırnak, Batman, Siirt ve Mardin için yoğun bir ikazda bulundu diyor. Evet, yoğun bir kar ikazında bulunmuş. İstanbul'da beklenen asıl kar yağışının ise hafta sonu gerçekleşeceğinin bilgisini vermiş Türkiye Gazetesi. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, diğer köşe haber başlığında ise evet Bakan Nebati aralarında Ankara temsilcimiz Akif Bülbül'ün de bulunduğu evet gazetecilerin sorularını cevaplamış ve genelde sorular EYT ile ilgili. EYT'li ise 255 milyon emekli ediyor. Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin evet memura zam ve EYT'nin maliyetini tek tek açıklamış Türkiye Gazetesi'nde. Evet, son olarak da haber başlığını sizlere aktardık. Türkiye Gazetesi'nin şimdi Yeni Şafak Gazetesi ile devam ediyoruz haber turumuza. Evet, şöyle bir üst başlık görüyoruz. Yeni Şafak gazetemizin sadece millete selam vermediler diye bir manşet başlığı atılmış. Hemen FETÖ'ye ve PKK'ya Batı'ya selam verdiler diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan altılı masa diyor mutabakat metninde. Evet, kayyum diyerek HDP'ye ve OHAL diyerek PKK ve FETÖ'ye savunma sanayisini hedef alarak Batı'ya selam verdiklerini söyledi. Erdoğan bir tek herhalde ihtiyaç duymadıkları için diyor, aziz milletimizin kendisine selam vermeyi unuttular açıklamasında bulunmuş. Hemen meclise gelmeyen vekillere hakkımı helal etmiyorum diyor. Yeni Şafak gazetesi de bu haberi ele almış.
Hemen bir diğer haber başlığını sizlere aktarmak istiyorum. Kontrolümüzdeki örgütlere mi saldıracaksınız diye bir haber başlığı görüyoruz Yeni Şafak gazetesinde. Hemen bir okuyalım. ABD, İngiltere ve AB üyesi bazı ülkeler İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılmasından sonra Türkiye'de terör riski var, gitmeyin diyerek vatandaşlarını tek tek uyardı. Almanya, Fransa ve Hollanda'da da daha ileri gidip dün İstanbul'daki başkonsolosluklarının kapattığını, ancak bu paniğe rağmen Türkiye ile neden bir istihbarat paylaşılmadığı merak konusu oldu diyor. Evet, kontrolümüzdeki örgütlere mi saldıracaksınız diye manşet başlığının altındaki açıklamalar bu. Evet, hemen bir altındakine bakalım. İrtibata geçmediler ve adres gösterdiler diye küçük bir haber başlıkları eklenmiş. Evet, DAEŞ tehditlerinde endişe eden ülkenin hiçbirinin Türkiye'deki güvenlik makamları ile irtibata geçmediğini, istihbarat ve emniyet kaynakları ABD ile diğer ülkelerden kendilerine gelen istihbarı bilgi ve uyarı olmadığını kaydetti. Evet, İçişleri Bakanlığı da provokasyonlara karşı gerekli tedbirlerin önceden alındığının bilgisini vermiş. Şöyle bir bakalım. Evet, Pitbull bu hale getirdi diye küçük bir haber başlığı görüyorum. Sokağa bırakılan başıboş köpekler, evet, bir çocuğumuzu daha yaraladı. Aksaray'da koyun otlatırken pitbull diyor cinsi köpeğin saldırısına uğrayan 12 yaşındaki Kemal Atak yüzünden ve ayaklarından yaralandı. Küçük çocuğu kardeşleri köpeğin altından güçlükle alabildi. Köpeğin boynunda sahipli olduğunu gösteren ip bulunduğu öğrenildi diyor. Baba Zeki Atak ise başıboş köpeklerle ilgili önlem alınsın. Bu köpeği sokağa bırakanlardan da ekstra şikayetçi olduğunu belirtmiş baba Zeki Atak. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Başıboş köpek saldırıları siyasi bir tepkiye dönüşmüş haber başlığının altında. Diğer haber başlığı ise operasyon çekemezler diyor. Ekonomik göstergelerimiz güçlü demiş Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Evet sevgili seyirciler, Yeni Şafak gazetemizin ön sayfasına yansıyan haber başlıklarını da sizlere aktardık. Şimdi kısacık bir ara veriyoruz. Hemen ardından yerel gazetelerimizde karşınızdayız.
İnşallah bu hizmetimiz tamamlandığında, nihayete erdiğinde burada 32 odalı bir hasta yakını konuk evi inşaatını gerçekleştirmiş olacağız. Bunun içerisinde tabii ki Aksaray'ımızın çevresinden, köy kasaba ilçelerinden ve diğer illerden de olacak şekilde gelen ve imkanı olmayıp da hastası yatış yapan vatandaşlarımız burada belediyemizin imkanları dahilinde konaklama imkanı, kalma imkanı bulacaklar. Burada biz onları misafir edeceğiz. Bu hizmeti Aksaray'ımıza da kavuşturmak bizim en büyük hedef İdeallerimizden bir tanesiydi. İnşallah bu hizmeti de kısa zamanda inşaat çalışması başlayaraktan vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin hizmetini açmayı planlıyoruz.
Evet, Aksaray'ın ekranı Belediye TV'den canlı yayınla tekrar karşınızdayız. Birlikteliğimiz devam ediyor. Şimdi bakalım Aksaray'ın yerel gazetelerinde hangi haberler öne çıkmış. İlk olarak Gündem Gazetesi ile başlayalım. Şöyle bir alalım gazetemizi. Evet, Gündem Gazetesi'nin ilk üst başlığını sizlere aktarmak istiyorum. Buzlanma için tuzlama ve solüsyon çalışmaları yapılıyor diyor. Manşet atılmış. Aksaray Belediyesi etkili kar yağışı ile yollarda oluşabilecek buzlanmaya karşı tuzlama ve solüsyon döküm çalışmalarını sürdürüyor. Aksaray Belediyesi hava sıcaklığının düşmesi nedeniyle yollarda meydana gelebilecek buzlanmalara karşı teyakkuza geçti. Ekipler kazaların önüne geçmek için sürücülerin daha dikkatli olması konusunda uyarılarda bulunurken yollarda tuzlama ve solüsyon dökümü Aksaray Belediyesi ekipleri tarafından gerçekleştiriliyor diyor Gündem Gazetesi'nin üst başlığında. Evet, bir diğer haber manşetine bakarsak Ziraat Odası'nda dört dörtlük dönem demiş. Evet, 3 dönemdir Aksaray Ziraat Odası Başkanlığı yapan ve başarılı işlere imza atan Emin Koçak, Ziraat Odası'nda yapılan olağanüstü genel kurulunda yeniden başkan seçildi diyor. Evet, hemen bir bakalım haberin detayları nelerdir? Ziraat Odası'nda yapılan ve tek liste halinde gidilen seçimde Emin Koçak ekibi 4. kez seçimi kazandı. Evet, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan Ziraat Odası Olağanüstü Genel Kurulu'nda 158 delegeden %95'ine yakına oy kullanıldığını belirtmişler. Evet, Ziraat Odası geçmiş dönemlerdeki genel anlamda durumunu açıklamış. Tarım şehri olan Aksaray'ın sevilen ve başarılı sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden olan Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, delegelere, ekibine ve Aksaraylılara teşekkür etti. Evet, Koçak olağanüstü genel kurul toplantısında bir takım açıklamalarda bulunmuş. Gündem Gazetesi'nin Ziraat Odası'nda dört dörtlük dönem manşet başlığının altındaki detaylar bunlar. Biz Aksaray Belediyesi TV olarak Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak'a tebriklerimizi iletiyoruz. Bir diğer haber başlığımıza bakarsak. Evet, günlük 2500 öğrenci yuva oluyor diyor bir diğer haber başlığı. Aksaray Belediyesi'nin öğrencilerin ve kitapseverlerin sosyal, kültürel, sanatsal alanda dolu dolu vakit geçirmelerini sağlamak için hizmete sunduğu kitap konakları günlük 2500 öğrenciye ev sahipliği yapıyor.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in eğitime destek vermek ve kitapseverlerin kaynak kitaba ulaşımını kolaylaştırmak amacıyla hayata geçirdiği Nuri Yazıcı Kitap Konağı, Tapduk Emre Kitap Konağı ve Paşacık Kitap Konağı ile Zinciriye Medresesi Kitap Konağı'nda sömestr tatilinde yoğun bir ilgi olduğunu yazmış Gündem Gazetesi. Hemen bir diğer haber başlıklarına bakalım. Evet, insanlığa çağrı demiş Aksaray Yerel Hayvanları Koruma Görevlileri Metin Başpınar ve Abdülkadir Ay. Evet, bir açıklama yaparak insanlığa çağrı diye bir haber başlığı görüyoruz. Evet, Gündem Gazetesi'nin öne çıkan haber başlıkları bunlar. Bir diğer gazetemiz ise Aksaray Yeni Gün Gazetesi. Bakalım Aksaray Yeni Gün Gazetesi'nin evet manşet haber başlıkları nelerdir? Hangi haberler yansımış? Evet, fırınlara denetim haberini görüyoruz. Direkt manşet başlığının detaylarını sizlere aktaralım. Aksaray Belediyesi'ne bağlı Zabıta Müdürlüğü ekipleri unlu mamuller üretimi satışı yapılan işletmelere yönelik denetimlerde bulunuldu diyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde denetim yapan zabıta ekipleri ürünlerin gramajı, üretim koşulları ve hijyen durumlarını inceledi. Ekipler Aksaray genelinde birçok fırında satılan her türlü ürünün gramajı, fiyatı, tüketim tarihi, üretildiği hijyen koşulları ve diğer kurallara uygunluk konularında incelemeler yaptı. Yapılan inceleme sonucunda gerekli cezai işlem ve gerekli uyarılarının yapıldığını söylemiş. Yeni Gün Gazetesi'nin fırınlara denetim manşeti adı altındaki detaylar bunlardır. Hemen köşesindeki bir diğer haberi okuyalım. 5 hırsızlık olayının faili tutuklandı. Evet, geçtiğimiz günlerde Aksaray'da meydana gelen hırsızlık olayları ilgili çalışmalar yapan jandarma ekipleri, hırsızlık olayını gerçekleştiren şahsı Nevşehir Aksaray Karayolu'nda aracıyla seyir halindeyken yakalayarak gözaltına aldı. Edinilen bilgilere göre diyor, olay merkez ilçeye bağlı Ağzıkaran köyünde meydana geldi diye haber başlığımızın altındaki detaylarda bunlar. Hemen diğer haber başlığımıza bakalım. Lider Aksarayspor demiş. Aynı zamanda hemen diğer köşesindeki ise Aksaray Üniversitesi Teknopark imar olayını onaylandı diye bir haber başlığını görüyoruz. Evet değerli izleyenler, Aksaray Yeni Gün Gazetesi'nin de öne çıkan haber başlıklarını sizlere aktardık. Evet, bir diğer haber turumuz Aksaray Egemen Gazetesi ile devam ediyoruz.
Hemen şöyle bir bakalım. Özdemir'den Ortaköy'e Galericiler sitesi müjdesi diye haber manşetini görüyoruz. Haber manşetinin hemen detaylarını sizlere aktaracak olursak, Ortaköy Belediye Başkanı Ali Rıza Özdemir, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası işbirliği ile hayata gerçekleştirecekleri diyor. Ortaköy Galericiler sitesi projesiyle ilgili açıklamalarda bulunulmuş. Projenin ise 6 Şubat Pazartesi günü tanıtımını yapacaklarını söyleyen Özdemir, evet, fizibilite çalışmalarının tamamlandığını da haberini vermiş. Hemen şöyle bir bakalım. Aksaray'da pazar alanları yenilendi diyor bir haber başlığımızda. Aksaray'da pazar alanları yenileme çalışmaları ile birlikte daha kullanışlı ve modern hale getirildi. Vatandaşlarımızın nezih ve konforlu ortamlarda iklim şartlarından etkilenmeden alışveriş yapması için şehir genelindeki birçok semt pazarında çalışma yaptıklarını söyleyen Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, 45 ayda diyor, 45 ayda 4 farklı pazar alanını modern hale getirdiklerinin vurgusunu yapmış. Evet, arı ölümlerin nedeni kuraklık diyor. Aksaray'da kuraklık arıcıları da etkiledi. Hava sıcaklığı nedeniyle arıların uyumaması için evet kış kayıplarının %30'lara çıkardı. Aksaray Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Refik İçli bir takım açıklamalarda bulunmuş. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle arıların dengesinin bozulduğunu söylemiş. Egemen Gazetesi'nin arı ölümlerinin nedeni kuraklık haber başlığının altındaki detayları da size aktardık. Evet, son olarak da Aksaray Egemen Gazetesi'ndeki haber başlıklarında detaylarını sizlere aktarmaya çalıştık. Biz hafta içi her gün aynı saatte saat 10'da Aksaray Belediyesi TV ekranlarında karşınızda oluyoruz. Ve bugünkü birlikteliğimizin de sonuna geldik. Yarın tekrar sizlerle aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.